Arkadaşlar geçen bir tane video paylaşmıştık. P on üç Blue Plus iki bin yirmi iki. üç kameramız var. Çok güzel değil mi? Şöyle bakalım. Tek kamera. Bu ne arkadaş ya? Bu P on üç Blue Plus iki bin yirmi iki diye cihazın dışarıdan bakıldığında üç kamerası gözüküyordu ama tek kamera çıkmıştı. Şimdi bir tane başka modeli geldi gene REEDER'ın. Neymiş? P on üç Blue Max. Aynı şekilde baktık. Bunda üç kamera gözüküyor ama tek kamera var. İkisi sahte. Şimdi bize REEDER Teknoloji videoyu kaldırmamız konusunda bize ihtarname göndermiş. Satış pazarlamasına bakalım dedik. İnternet sitesinde nasıl satılıyor bu cihaz diye. Yazıyor. üç adet arka kamerası bulunmaktadır falan filan. Ya bir de üç tane de avukat tayin etmişler sağ olsunlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, sattığınız telefon kutusunda herhangi bir ibare yok. Tek kamera falan yok. Kimse internet sitesine bakıp da bunun tek kamerası mı var, üç kamerası mı var, buna bakmaz. Yorumu size bırakıyorum. Biz Türk malına karşı değiliz. Ama Türk milletinin kandırılmasına karşıyız.